Evet, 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 kaldırım yapıldı sonunda.
Onu değil.
Neyi?
Rüzgar gülleri.
Ha, evet, rüzgar gülleri de görünüyor.
Buralar çok iyi görünüyor ha.
Hı hı.
Bizim orada görünüyor şu anda saat kaç?
Saatine bak oğlum, benim şu an bakamıyorum.
Benimkisi ileri geri bir şeyler oluyor sürekli.
Ha?
Benimkisi de sürekli ileri geri oluyor.
Tamam, bir dakika. Kaldırıma çıkın çocuklar.
Abi
Kaldırımlarımız sonunda yapıldı çok şükür. Daha yapılıyor, şu sonu yapılıyor. Sonunda çalışmalar var.
Abi.
Ay, Aylin öksürüyor.
Abi. Anneciğim.
Tamam, yürü.
Saat kaç? Evet. Ben anlamıyorum. Ben abim beklemiyor.
Tamam. Ali Yakup'u uyandırmaya gitti. Ben de çayın altına tekrardan yaktım. Artık soframızı sereceğim. Uyanmıyor, bekliyoruz uyansın diye ama şu ilaçlar bayağı uyutmuş. Hani kahvaltı yapsın da tekrardan ona ilaç vereyim. Uyandı mı babası? <laughs> Ayakta uyuyor diyor. Neyse, soframı sereyim. Soframızı serdik. Evet, saatlerimiz on ve Müge bacımız başlıyor. <laughs> Ay, şu konuyu çok merak ediyorum. Kadıncağız kayıp ya, ne oldu acaba? Kadıncağız kayıp. Bakalım ne olacak, şuradan tavamızı alalım. Yumurtamız da az kalmış. Gerisini geri dolaba koyayım. Amanın, benim oğluşum kalkmış. <laughs> Babasının sırtında. <laughs> Kuzum, sen niye uyanmıyorsun ya? He? Biz seni bekliyoruz. Oğluşum uyansa da kahvaltı yapsak diye özledik oğlumu ya. Hu hu. Gözleri ayrılıyor. <laughs> Daha uyanamamış. Oy babası, hemen ona çorap giydir ayaklarına, üşümesin. Kazağını da falan indirdin mi? Ha?
Evet, evet.
İyi, hadi giydirsen onu.
<gasps> Oğlumu özlemişim ben ya. Ben oğlumu özlemişim. Ateşin var mı? Şu yok gibi ama sen giydir bakayım şöyle birazdan belli olur.
Çorabını yani
Aşkım benim.
Dön bana dön.
<gasps> Oy, oy fındık boyunum benim.
Bana dön bana.
Oy fındık boyunum benim. Ölç gene de ateşini bir sen.
He?
Ateşini ölç gene de. Bilmiyorum, benim elim soğuk ama şu an bir bak bakalım.
Getir şeyi bana.
Ateş ölçeri nereye koymuştuk? Heh. Bir ölçsün bakayım, sanki eli yüzü sıcak gibi daha. Bir ölç bakalım babası.
Allah Allah. Şu ama ateşini ölçüp zaten.
Kolun şeyden koysaydın ya, omuzunun altından.
Buradan da koyarım ben ya oğlum. Yapma. Bak buradan da koydum bitti. Aa. De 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 de.
Hadi bakayım ben artık. Çayım kaynadı. Çocukların odasını toplamıştım ama artık yatak odasında kahvaltıdan sonra toplarım. Yakup yatıyor diye şey yapmadık. Ellemedim. Bu ya hava soğuk, şey kuru, soğuk diyorum. Hava kuru olduğundan elim yüzüm çok kuruyor ve kuruduğu için de sürekli kaşınıyor. Var mı hala ateşi? Yok mu? İyi. Yani olmasın. Ay. Oy, görüyor musunuz? Al, hemen tava ne çabuk ısınmış. Yumurtamız varmış. Ben de yumurta yok zannediyorum. Zeytini de koymayı unutmuşum. Zeytini de koyayım. La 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 la. Çimen.
Kapatabilirim artık. Dün geceki inatlığını bir görseydiniz var ya. Oo, buz yutturdu bize, buz. İlaç, ilacı içti, şey yapmadı. Allah'tan yani ilaç içti. Ateşini ölçtürmüyor. Üstünü çıkarttırmıyor. Aman yarabbim. Oğlum yapma böyle, etme böyle. Ateşini ölçelim. Yok. Üstünü çıkartalım. Yok. Yani o da belki de ateşten kaynaklı bir şeydi herhalde ama. Neyse bir iyileşseydi. Zaten özünde de var inatlık. Sarılar inat olur derler. Gerçekten doğru. A, gerçi belli olmuyor ya. Yani çocuktan çocuğa değişiyor. Hep derler ki sarılar inat olur, sarılar inat olur. Bilmiyorum yani. Evet, Yakup biraz inatçı bir çocuk ama e, gerçi inat çocukların inatçılığı aslında büyüdüklerinde iyiymiş. Yani küçükken inatçı olan çocuk büyüdüğünde kendini böyle ezdirmezmiş. Özgüveni yüksek olurmuş. Yani şeyler genelde öyle söylüyor. Pedagoglar falan öyle e, şey yani çocuk psikiyatrileri genelde öyle söylüyor. Mesela benim Aytu da inatçıdır biraz. Şeydeyken e, ilkokul pardon anaokulundayken anaokulu öğretmeni inat e, o zaman Aytu anaokuluna alıştırana kadar canından can gitmişti. Hani okulu seviyor, gitmek istiyor ama beni bırakmak istemiyordu. O zaman da ya Aylin küçük bebekti. Böyle bir yaşında anca yani bir yaşında mıydı neydi bilmiyorum yani öyle ufacıktı daha yeni yani yeni yeni yürüyordu. Yani öyle yere de bırakamıyordum. Sürekli kucağımda, daha küçüktü. Yani o zaman öğretmenler falan halimi görürlerdi. <laughs> İki hafta boyunca okul bahçesinde e, okul kapısının önünde Aytuğ'u beklemiştim. Anaokuluna alıştırma zaman şeyinde. Sonra tabii alıştı ama o zaman öğretmen şey dedi, hani beni bırakmak istemiyor, inatçılık yapıyordu bir böyle. Hani bu inatçılığı iyi bir şey aslında. Yani tuttuğunu koparan, hırslı, büyüdüğünde tuttuğunu koparan, hırslı ve e, kendini ezdirmeyen, kendine e, özgüveni yüksek olan bir birey olur. İnatçılık, e, inatçılığın getirdiği şey budur diye söylemişti. Aslında evet doğru. Sadece biz ana babalara sabır düşüyor. Biraz e, biraz demeyeyim de böyle çok sabırlı olmamız gerekiyor. Neyse kahvaltımızı yapalım.